Herkese merhabalar. Üçüncü olarak 3 karbonlu alkol olan propanolden bahsedeceğim. Propanol aslında oda şartlarında keskin küf kokusuna sahip bir ürün, bir sıvı. Havadan ağır olduğu olan buharı göz ve boğazda tahrişe yol açabiliyor. Propanol genelde sanayide çözücü olarak da çok kullanılıyor. Özellikle yazıcı mürekkeplerinde, boyalarda, kozmetiklerde gibi ürünlerde çözücü olarak çok kullanılıyor. Bunun yanı sıra izomeri olan izopropil alkol de dezenfektan özelliğe sahip ve bu özelliğinden dolayı da sabunlarda, losyonlarda antiseptik özellikte bulunuyor. Bu izomeri olan izopropil alkol ilk ticari sentetik alkol olarak da adlandırılmış oluyor. Yani bazı temel bilgileri bilseniz soruları kolaylıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Herkese güzel günler dilerim. Hoşça kalın.